İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Visual Studio ortamında setup dosyası nasıl oluşturuyor hakkında, bunu nasıl oluşturuyor bunun hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Şimdi başlangıç olarak arkadaşlar ben daha önce oluşturmuş olduğum bir proje var. Bu projenin setup'ını oluşturacağım. Siz de herhangi bir projeyi arkadaşlar açabilirsiniz. Artık hangi projenin setup'ını oluşturacaksınız. Şimdi arkadaşlar birinci olarak file'a geliyorum. Daha sonra new project diyoruz arkadaşlar. Şurada other project types'a geliyoruz arkadaşlar. Şurada setup and deployment var. Bunun altında arkadaşlar Visual Studio Installer var. Şimdi burada arkadaşlar Setup Project sihirbaz olmadan Setup Wizard arkadaşlar e, sihirbaz yoluyla setup oluşturuyor. Ben Setup Project diyorum arkadaşlar. Bütün ayarları kendim yapacağım. Daha sonra name, buraya bir tane isim veriyoruz. Ben buraya öğrenci takip programı diyorum. Şurada arkadaşlar Create New Solution, yeni bir tane e, proje oluşturmak için. Yeni bir, ben bunu kullanmıyorum. Add to Solution, şu anda aktif olan projenin içerisine oluştur diyorum arkadaşlar setup'ımı. OK diyorum. Bakın şu anda arkadaşlar projem, projemin alt tarafına setup projesini otomatik olarak ekledi. Şimdi arkadaşlar başlangıç olarak Application Folder bölümünden arkadaşlar projemi eklemek zorundayım. Application Folder arkadaşlar projemizi eklemek zorundayım. Bunun için arkadaşlar ben direkt olarak e, burada klasör içerisinde de direkt olarak Application Folder'ın içerisine ekliyorum. Project Output diyor arkadaşlar. Buraya klik yapıyoruz. Üst kısımda arkadaşlar Primary Output'un seçili olduğuna dikkat edin. Daha sonra OK diyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlangıç olarak ben e, mesela e, başlat menüsüne veya e, masa üstüne kısa yol oluşturmak istiyorsam arkadaşlar Primary Output From yazan kısımda sağ klik yapıyorum arkadaşlar. Create Shortcut var. Bu ne demek arkadaşlar? Kısa yol oluştur demek. Bunu klik diyorum arkadaşlar. Daha sonra projemin ismini yazıyorum. Öğrenci takip programı diyorum. bir nokta sıfır dedik. Şimdi bu e, kısa yol e, tuşuma şey simgemi arkadaşlar nereye ekleyeceğim? İki yere ekleyeceğim. Birincisi başlat menüsüne, diğeri masa üstüne. Bu birinciyi Kontrol X diyorum veya sağ klik sağ klik yapıp kes diyebilirsiniz arkadaşlar. Masa üstü şurada e, masaüstü arkadaşlar klasörüne geliyorum. Daha sonra sağ klik yapıyorum boş alana. Paste diyorum, yapıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar e, bir de buna ikon eklemek istiyorum ben. İkon eklemek için de seçtikten sonra kısa yol simgenizi Properties'ten arkadaşlar ikon bölüm var. İkona geliyorsunuz. Daha sonra şurada browse diyor arkadaşlar. Browse'ye tıklıyorsunuz. Tekrar browse arkadaşlar. Application folder içerisinde ikonumu eklemek zorundayım arkadaşlar.
Add file diyoruz. Ben daha önce arkadaşlar bir tane ikon ayarlamıştım. Şurada resimlerin içerisinde siz de kendi programınıza göre bir ikon ayarlarsınız arkadaşlar. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Uzantısı I C olmak zorunda. Diğer P N G, JPEG tarzı e, uzantıları kabul etmiyor. I C olmak zorunda. Yani ikon olmak zorunda. Daha sonra OK diyoruz arkadaşlar. İkonumuzu seçiyoruz. OK diyoruz. Masa üstüne arkadaşlar ne yaptık? Bir tane kısa yol simgesi ekledik. İsmi belli arkadaşlar. İkonu belli. Şimdi arkadaşlar başlat menüsüne geldi. Şimdi başlat menüsünü de tekrar Application Folder'a geliyorum. Sağ klik yapıyorum. Yine create oluştur diyorum. Yine öğrenci takip programı bir nokta sıfır diye ismimi veriyorum. Daha sonra Kontrol X diyorum. Bunda ne arkadaşlar? Başlat menüsünde. Başlat menüsünde arkadaşlar direkt olarak gözükmesin de bir klasörün içerisinde gözüksün. Yani şurada klik yapıldığı zaman arkadaşlar diğer programlarda olduğu gibi arkadaşlar şurada mesela bazı programlar klasörün içerisinde klasörün içerisinde gözüksün. Onun için arkadaşlar e, program menü üzerinden add diyorum. Folder diyorum arkadaşlar. Klasör oluştur. Bunda yine ismini öğrenci takip programı bir nokta sıfır diyorum. Daha sonra enter'lıyorum arkadaşlar. Şunu çift tıkladıktan sonra buraya gelip paste diyorum arkadaşlar. Bir defa başlatmasını direkt değil de arkadaşlar bir klasörün içerisinde gözükecek. Tekrar buna ikon ekliyorum arkadaşlar. Klik diyorum. Daha sonra ikona geliyorum. Browse diyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrar browse. Application folder'ın içerisinde ikon. Tekrar ekleme gerek yok add file ile. Zaten ikonum belli. Öğrenci iko seçili. OK diyorum. Daha sonra şurada OK diyorum arkadaşlar. Ne yaptık arkadaşlar? İkonlarımızı ekledik. Kısa yol simgelerimizi ekledik. Şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şurada user desktop diyor arkadaşlar. Bu seçili iken arkadaşlar. Şurada always create. Bu false. Bunu true yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yine aynı şekilde users programs menüde arkadaşlar. Always create'i true yapın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Application folder'ın içerisinde eğer beni oku diye bir dosya eklemek istiyorsanız, bir de veri tabanı kullandıysanız arkadaşlar şu application folder'ın içerisinde bu dosyalarınızı eklemek zorundasınız. Eğer veri tabanınızı eklemezseniz arkadaşlar programınızı çalıştırdığınız zaman hata mesajı alırsınız. Şimdi ben şu an kullanmış olduğum projede arkadaşlar bir tane de veri tabanı var. O yüzden veri tabanını bu klasöre eklemek zorundayım. Eklemek için arkadaşlar boş alanda sağ klik, add file diyorum arkadaşlar. Dosya ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar benim veri tabanı dosyam bin klasörü içerisinde devanı içerisindeydi. Data A C D B. Evet, data A C C D B arkadaşlar. E, veri tabanı dosyamı ekledim. Eğer farklı dosyalarınız varsa arkadaşlar setup içerisine eklemek zorundasınız. Proje çalıştığı anda gerekli olan yan dosyalar varsa arkadaşlar onları da eklemek zorundasınız. Ben ne yaptım arkadaşlar? Veri tabanımı dosyamı ekledim. Buradaki ayarlarım bitti arkadaşlar. Bir de arkadaşlar setup dosyasına geliyoruz. Setup dosyamla ilgili birkaç tane ayarım var.
Şu description arkadaşlar, bu da açıklama. Program, e, program ekle kaldırdı arkadaşlar. Açıklama satırı olarak ne gözükmesini istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ben şuraya birazdan göstereceğim arkadaşlar, e, setup dosyasını kurduktan sonra nerede gözüktüğünü. C Sharp videolu ders nokta com projesidir diyelim. Daha sonra arkadaşlar burada evet, manufacturer var arkadaşlar. Bu da şirket ismi arkadaşlar. Buraya da C Sharp videolu ders diyorum arkadaşlar. Bu da setup dosyasını e, kuracağımız zaman arkadaşlar otomatik olarak klasör olarak gösteriyor. Yine aynen setup kurulurken arkadaşlar bir hatırlatma yapmış oluruz. Bu manufacturer U R L arkadaşlar, bu da e, destek bağlantısı. Yine program ekle kaldırda destek bağlantısı olarak gözüküyor. Yine projemizi kurduktan sonra denetim masasında arkadaşlar program ekle kaldıra bakarız. Hemen buraya U R L olarak C Sharp videolu ders nokta com diyoruz arkadaşlar. Product name arkadaşlar, yine setup kuruluyken şu manufacturer'ın içerisinde yine şu öğrenci takip programı klasörü içerisine e, otomatik olarak geliyor oradaki şey setup e, kurulumu yaparken arkadaşlar. Yine kurulum yaparken hatırlatırız. Bir de arkadaşlar şurada support U R L var arkadaşlar. Bu da yardım bağlantısı için yine e, program e, ekle kaldırdı arkadaşlar. Alt kısımda link olarak gözüküyor. Buna da arkadaşlar w w w nokta bizim kardeş site görsel programlama nokta com'u yazalım. Title'da zaten arkadaşlar. Başlık şu en taraftaki versiyonu bir nokta sıfır. Şu anda orada herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Evet arkadaşlar, ayarlarımız bitti. Şimdi son yapacağımız bir işlem var arkadaşlar. Build menüsünde arkadaşlar. Build öğrenci takip programı diyor. Buraya klikliyoruz arkadaşlar. Şu anda derleme işlemi gerçekleştiriyor. Evet, projemde arkadaşlar, projemin klasöründe zaten e, öğrenci takip programı ismini vermiştik projemize. E, setup projemize. Klikliyoruz arkadaşlar. Burada debug'ın içerisine bakın setup oluşturuyor. Şu an evet, şu anda tamamlandı arkadaşlar. E şimdi kurulumu yap gerçekleştirelim arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz masa üstünde ve herhangi bir yerde kısa yol simgesi yok. Evet, projemizi kuralım. Setup dosyamıza evet klik yapıyoruz arkadaşlar. Evet, next diyoruz. Bakın arkadaşlar, şurada C Sharp Video Ders, orada biz şirket ismi yazdığımız buraya otomatik olarak geliyor. Manufacturer diye arkadaşlar yazmıştık. Burada da arkadaşlar product name buraya otomatik olarak geliyor arkadaşlar. Siz de orada artık gerekli isimleri girersiniz arkadaşlar. Bak şurada. Şuradaki şu manufacturer arkadaşlar şirketim otomatik olarak geldi. Product name de arkadaşlar.
Project name, evet, şurada. Evet, project name arkadaşlar otomatik olarak ne yaptı? Setup dosyası kurulumunda otomatik olarak geldi. Evet, next diyoruz arkadaşlar. Next diyoruz. Evet, kurulumu gerçekleştirecek. Evet, masa üstümüze ne yapacak arkadaşlar? Otomatik olarak kısa yolumuzu ekleyecek. Bir de başlat menüsünde klasör içerisine ikonla birlikte arkadaşlar kısa yolumuzu ekleyecek. Evet, tamamlandı arkadaşlar. Close diyoruz. Evet. Klikleyelim arkadaşlar, bakalım. Şu anda çalıştı. Evet, tüm programlar. Öğrenci takip programı. Öğrenci takip programı bir nokta sıfır. Klikledik arkadaşlar. Admin diyelim. bir, iki, üç, dört deneyelim, çalışıyor mu? Evet, şu anda data grid'de veriler gözüktü. Veri tabanı çalışıyor demek ki arkadaşlar. Bir de rapor diyelim arkadaşlar. Bakalım raporda çalışıyor mu? Evet, raporlama işlemi de çalışıyor. Demek ki veri tabanında herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bir de şurada denetim masasına bağlanalım. Orada bazı U R L adresleri girdik. Nerede gözüküyor? Onlara bakalım. Program ekle kaldır. Evet, bizim programımız en üstte arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurada açıklama satırımız gözüküyor. Açıklama olarak C Sharp, e, C Sharp Video Ders nokta com projesi de yazmıştım. Destek bağlantısı arkadaşlar şurada C Sharp Video Ders nokta com gözüküyor. Yardım bağlantısı orada görsel program nokta com arkadaşlar gözüküyor. Yani biraz e, projeye arkadaş ayarlar yaparken buradaki girmiş olduğumuz U R L adresleri programı ekle kadar da otomatik olarak gözüküyor. Evet arkadaşlar, setup hazırlama olayı bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.